Evet merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de Barbar evrimi ile oynayacağız arkadaşlar. Bu videoda tamamen Barbar evrimini test etmeye çalışacağız. Ee, ben de vardı da şu an fark ettim. Ee, desteği aklıma yani şu an geldi desteği koymak. Sevdiğim bir kart değil ama tamamen olduğu için, hani böyle bir geldiği için bir deneyelim dedim. Bu arada kupa yolunda değil, klasikte oynayacağız. Yani hiç kupa falan gitmeyecek. Ama gene zor düşmanlar gelebilir. Şimdi hocam biz yavaştan bir başlayalım. Desteği bu arada ben gösteririm size. Desteği aha da böyle bir şey. Ama ben desteğde ufak bir değişiklik yapmak istiyorum. Birincisi Goblin çetesini alacağım abi. Goblin çetesini çünkü sevmiyorum ya vallahi. Bu aralar bu aralar sıktı ya vallahi. Bu aralar bayağı sıktı da. Goblin çetesi yerine Dart Goblin alıyoruz. Mesela kraliyet paketi yerine de abi. Ne alalım? Şöyle bir bakıyorum. Ne eksik bizde? Vallahi gördüm. Dondurma. <laughs> Tamam. Tam bir O P olacağız şimdi anasını satayım. Hadi bakalım. Sneak Blade. Şöyle bol şans ekran başlayalım. Ya da başlamayalım, bekleyelim. Ya da başlayalım. Aniden bir Dart Goblin yapalım. Ele kolu dolanacak değil mi? Evet. Dolandı. <laughs> Tamam, güzel bir başlangıç yaptık. Şimdi Barbarlar Evini bu videoda kullanacağız arkadaşlar. Kullanmazsak eğer olmaz. Bir şey bekliyorum. Kesin alev topu varsa bu arada bu evrim çöp. Bu evrim çöp. Alev topu varsa bu evrim çöp. Kart da çöp. Evrim de çöp. İksir doldu, beklemeyelim boş boşuna. Deneyecektim var ya. Denemeyeceğim ya valla. Allah cezanı vermesin olsun. Lan yetiştiremedim. Nasıl yetişmedi lan o? Nasıl yetiştiremedim lan ben onu? Tüh be. <laughs> Dart gene kaleye vurdu. <laughs> Tamam dur. Toparlanalım bir saniye abi. Kendime gelmem lazım. Şöyle bir al bakayım şunu. Güzel. Hiçbir zararı yok. Hadi bakalım izliyoruz. Dondurma gelir mi hocam? Hocam dondurma gelir mi? Aha gelmez. Ama şimdi gelir mi? Çok merak ediyorum lan. Hadi lan. At bir şey. Ah ağzını kırdım bu çocuğu seni. Cibiliyesin çocuğu seni. Son iksirle mi attı bilmiyorum ki ya. Küçük prens atalım. Desteği döndürdük. Ay. Hmm, bu şimdi ne yapabilir ki? Tam cibiliyetsiz bu ha.
Lan oha fazla o anasını. O ne lan öyle? Yavru ejderha evrimi ne sıkıntılıymış. Barbarlar. Hiç sıkıntı yok. Koçbaşı bekliyorum. Domuz binicisi pardon, ne koçbaşı anası. Vur lan kuleye. Vurun kuleye oğlum. Kuleyi yiyin dağıtın anasını satayım. İşte budur be. İşte bu. Güzel. Uh! Dur lan dur. Oğlum öyle manyak işler yapma dur. Öldür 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 lütfen öldür lan. Öldür şunu. Kalpten gidiyordum oğlum. Yetiş yetiş yetiş. Yetişmedi. Yetişmedi, ne yapacağız bilmiyorum. Of. Yeminle bu bunu barbar evrimiyle kazandık vallahi. Hiçbir türlü itiraz etmem. Dondurma olmasa vuramıyorduk ama. Oğlum o Pekka nasıl oldu öyle ya? İksir yetiştiremedik var ya. Abo. Çok riskliydi abi. Acayip riskliydi. Var ya bir an dedim aha maç gitti. Pekka'yı kalede gördüğüm an maç bitti dedim yani. Hocam. Hiç sıkıntı yok. Ha böyle bir tane. Ha bir tane iki tane falan vurdu. Sıkıntı yok hocam. Acaba ne atacak?
Let's go.
Bu yavşaklıktır bu ya. Bu tam bir yavşak. Bir koçbaşı deneyelim mi? Denemez olaydık.
Um, excuse me.
Tüm ağzını kırdım şu seni.
You asked for it.
Öldür onu öldür. Kes anasını sattım. Valkür deme. Tomruk yanlışlıkla attım. Tomruğu ne yapacağız şu an? Fıçı gelecek abi ya. Of. Fıçı. Fıçı olmaz fıçı. Fıçı bekliyorum şu anda. Gönder fıçıyı. Gönder lan fıçıyı. Allah senin cezanı vermesin cibiliyetsiz. Vur kuleye. Aslanlarım benim be. <laughs> Ne yaptık oğlum biz? <laughs> Adam deliriyor. <laughs> Dart Goblin. Güzel savunma yaptık. Fena değil, fena değil. Yine güzel yırttık bence. Vay be.
Yay.
Ağzını kırdımın yerinde. Barbarlar o kadar iyi miydi? Hocam sen şövalyeyi al bak. Ya da sen bunu al. Allah cezanı vermesin senin oğlum la.
Doing it for the fans.
Tomruk atacağım mecburum. Evet, barbaları bekliyoruz. Abi yavşak çıktı bu eleman ya. Nedir oğlum senin derdin? Ne olsun istiyorsun lan sen? Güzel. Şöyle küçük prens. Şöyle bir tomruk.
Future king over here.
Bas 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 bas. Allah cezanı vermeye, adam anti çıktı ya la abi la. Ne antisi anasını, yarım saattir biz antiyiz burada. Manyak mıyım neyim ben daha? Güzel. Ha. En sevdiğim, en sevdiğim. Hazır mısınız arkadaşlar? Güzel. Dondurma geliyor, hazır olun. Vallahi dondurdum. Bitirin lan işini. Vur. Aferin lan sana. Abi dondurma ile barbarlar evrimi efsane gidiyor. Bu dondurma kartı olmasa var ya hayatta yenemezdik. Tamam güzel. Oh rahatladım ya. Rahatladım derken yani yendik anlamında. Oğlum her şeyi yanlış anlamayın lan siz de. Evet, siz evrimi nasıl buldunuz arkadaşlar? Vallahi ben tek başına hiçbir işe yaramadığını biliyorum. Ama dondurma sayesinde bayağı bir işe yarıyor. Ama alev topulu rakip falan gelseydi, alev topu biliyorsunuz evrimli barbara değil de barbarları tek atıyor. Yani bunun normal halinde. O yüzden tam bir anti olurdu bize. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.